Değerli TÜRSAB Rota kullanıcıları, eğitim videolarımızın 6. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere fiyatlar ve hareketten bahsetmek istiyoruz. Fiyatlar ve hareketi detaylı anlatır mısınız? Dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Şu anda tur girişimizin en önemli yerlerinden olan fiyatlar ve hareket bölümünü daha detaylı inceleyeceğiz. Tur planlama bölümünde girdiğimiz diğer bilgilerin amacı turumuzun programını, konaklama türünü, ulaşımını ya da dahil hariç hizmetler gibi bilgilerini sisteme aktarmaktı. Şimdi ise en can alıcı bölüm olan fiyatların belirlenmesi gelmektedir. Fiyatlar ve diğer bilgileri doldurduktan sonra fiyatlar ve hareket bölümünü açıyoruz. Burada çıkan sayfada kalkış tarihini oluştur butonunu tıklıyoruz. Biz önceden girmiş olduğumuz turumuzun üzerinden devam ediyoruz. Karşımıza yeni açılan sayfada çok daha detaylı bir alan çıkıyor. Bu sayfanın her bölümünün doğru ve eksiksiz doldurulması büyük önem arz etmektedir. Daha evvelki eğitim videolarımızda da detaylı anlattığımız bu bölümde bazı yerlerin tam anlaşılmadığını tespit ettik. Sistemi rahatlıkla kullanabilmeniz için bu bölümü tekrardan sizlere anlatıyoruz. Sayfanın en başında kalkış tarihi, kalkış saati ve komisyon oranı bulunmaktadır. Kalkış tarihi, turunuzun kalkacağı tarihi, kalkış saati ise turunuzun kalkış tarihindeki kalkış saatini belirtmek için kullanılır. Komisyon oranı da bu turunuz için satıcı acentalara vereceğiniz komisyon oranını tespit etmenizi sağlar. Satış başlangıç ve satış bitiş kutucukları bu turun TÜRSAB Rota sisteminde satışa açılacak ve satışı bitirecek tarihi belirlemekte kullanılır. Kalkış tarihi geçen turlar sistem tarafından otomatik olarak kaldırılacaktır. Bu kutucukların hemen altında karşımıza çıkan kontenjan grubu aynı turun içinde farklı fiyatlandırma yapabilmenizi sağlar. Örneğin turunuzda iki farklı konaklama yeri mevcut. Bunlardan biri 5 yıldızlı otel, diğeri ise 3 yıldızlı otel. Dolayısıyla turunuzda iki farklı fiyat bulunması gerekmektedir. A kontenjan grubunu seçip birinci kategori fiyatınızı, B kontenjan grubunu seçip ikinci fiyatınızı sisteme girebilirsiniz. Böylece turunuz içine iki farklı fiyat kategorisi girmiş olursunuz. Seçeneklerden de görebileceğiniz gibi A, B, C, D gibi 4 farklı fiyat kategorisi kullanabiliyorsunuz. Bu bölümün altında bulunan kontenjan açıklama kutucuğu birçok acenta tarafından boş bırakılarak geçilmektedir.
Ancak burası mutlaka doldurulmalıdır. Bu aşamada nihai tüketiciye verilen voucher kontenjan açıklaması görünmektedir. Örneğin standart tur, standart kabin, Kapadokya 3 yıldız konaklama gibi. Bu bölüme yazmış olduğunuz açıklama belirtildiği gibi voucher'larda gösterilecektir. Biraz daha detaylı anlatmamız gerekirse biz acentalar otel satışı yaparken bildiğiniz gibi standart oda, aile odası, deluxe oda gibi kategoriler seçeriz. Burada da aynı şekilde turlarınızın kontenjan açıklamasını belirtmeniz gerekmektedir. Yine bu kutucuğumuzun alt sırasında bulunan kişi kontenjan ve hemen yanındaki oda kontenjan kutucuklarında turunuzu kaç kişi planladıysanız ve kaç oda planladıysanız buraya doldurmanız gerekmektedir. Günübirlik turlarda oda kontenjanı çıkmayacaktır. Kontenjanlarınızda yaşanabilecek değişiklikleri operasyon ana ekranından tur kontenjanları bölümünden dilediğiniz zaman güncelleyebilirsiniz. Kesin hareket ve yeterli katılımcı sayısı bölümü turumuzun kesin kalkışlı mı yoksa yeterli bir katılımcı sayısı oluştuğunda mı gerçekleşecek belirtilen bölümdür. Eğer kesin hareket kutucuğunu işaretlerseniz tüm satıcı acentalar ve satın alan müşteriler tarafından hem tur broşüründe hem de voucher'da yazılı olarak belirtilecektir. Böylece satan ve satın alan kişiler turun kesin hareketli olup olmadığını öğreneceklerdir. Kesin hareketin yanındaki kutucuğu tıkladığınızda turunuz artık kesin hareketlidir ve iptali mümkün değildir. Belirtilen tarihte ve programda hareketi gerçekleşmelidir. Eğer kesin hareketin yanındaki kutucuğu işaretlemez ve yeterli katılımcı sayısına bir kişi sayısı yazarsanız bu turunuzun belirttiğiniz katılımcı sayısına ulaştığı takdirde gerçekleşebileceğini bildirir. Burada paket tur sözleşmeleri yönetmeliğine göre önemli bir kural bulunmaktadır. Yönetmeliğe göre turunuzun yeterli katılımcı sayısına ulaşmaması durumunda tur kalkış tarihinden 21 gün evveline kadar turunuzu rahatlıkla iptal edebilirsiniz. Ama turunuz 21 gün kala hala yeterli katılımcı sayısına ulaşamamışsa sistem size mesaj yollamakta ve turunuzu iptal etmenizi veya otomatik olarak bir gün sonra kesin harekete döneceğini bildirecektir. Hiçbir işlem yapamazsanız sistem turunuzu otomatik olarak kesin hareketli tura döndürecektir. Bu tarihten sonra iptal yapamazsınız. Şimdi artık fiyatları ve odaları tanımlayacağımız bölüme geldik. Günübirlik turlarda karşımıza sadece kişi başı fiyatlar çıkar. Bu bölümü doldurmamız yeterli olacaktır. Konaklamalı turlarda ise kişi başı fiyatların yanında bir de kişi başı oda fiyatları bölümü çıkacaktır. Bu iki bölümü doldurmanız birinci bölümde fiyatlarınızı belirtirken ikinci bölümde de odalarınızı tanımlamanız gerekmektedir. Şimdi kişi başı fiyatlar bölümünden başlayalım.
Bu bölüm 5 ana sütundan oluşur. Birinci sütun, aktif sütun yanına tik koyarak oluşturduğunuz fiyatın aktif olmasını sağladığınız sütundur. İşaret olmayan kutucuklar fiyatlandırmada gözükmez. İkinci sütunumuz yolcu tipi sütunudur. Burada fiyatını belirlerken oluşturacağınız farklı yolcu tiplerini bulabilirsiniz. Yetişkin, çocuk, bebek gibi. Üçüncü sütunumuz başlangıç yaşı sütunudur. Burada fiyatlandırmanın yapıldığı yolcu tipinin başlangıç yaşı belirtilmektedir. Dikkat edilmesi gereken en önemli unsur yaşların birbiriyle çakışmamasıdır. Örneğin yetişkin fiyatı 12, başlangıç yaşı giriliyorsa çocuğun bitiş yaşı maksimum 11 olmasıdır. Böylece doğum tarihi girilen müşteri hangi yaş aralığında giriliyorsa sistem onu otomatik olarak fiyatlandıracaktır. Dördüncü sütun bitiş yaşı sütunudur. Bu sütun belirtilen yolcu tipinin geçerli olduğu bitiş yaşı sınırını belirtmektedir. Üçüncü sütun için belirttiğimiz açıklamalar bu sütun içinde geçerlidir. Beşinci ve son sütunumuz kişi başı fiyatları belirlediğimiz sütundur. Buraya yetişkin fiyatını, çocuk fiyatını, bebek fiyatını ya da belirlediğiniz diğer kişi başı fiyatları tanımlayabilirsiniz. Bu fiyat bölümü turunuzun programda çıkacağı fiyatı belirleme bölümünüzdür. Dilerseniz tur tarihi sayfasının sağ üst köşesinde bulunan komisyon kutusunun hemen altında girmiş olduğunuz fiyatın dağılımlarını ya da satıcı acentaya nasıl gözükeceğini kontrol edebilirsiniz. Bu bölüm için en son anlatacağımız alanın en altında bulunan artı işareti en son satırdır. Bu satırda kendinize sistemin size sunduğundan daha farklı yolcu tipi seçenekleri oluşturabilirsiniz. Bu bölümü anlattıktan sonra konaklamalı paket turu oluşturan üretici acentalarımız için kişi başı oda fiyat farkları bölümünü anlatmaya başlayalım. Tekrar etmek gerekirse günübirlik turlarda konaklama olmayacağı için bu bölüm acentalarımız karşısına çıkmayacaktır. Bölümümüzün birinci sütunu aktif sütunudur. Aktif sütunun altındaki kutucuklar tıklanarak oda tipleri aktif hale gelir. Aktifliği kaldırdığınız zaman satıcı acentalar kaldırdığınız oda tipini sistemde göremezler. İkinci sütunumuz oda tipi farklarını gösteren sütunumuzdur. Odalara göre çeşitlendirilir. Burada konaklayacağınız oda tipini bulabilirsiniz. Üçüncü sütunumuz da oda ismi. Bu bölümde eğer oda tipinden farklı bir oda ismi bulunuyorsa kendiniz buraya giriş yapabilirsiniz. Dördüncü sütun çocuk sayısıdır. Bu bölümde konaklama yapacağınız odaların içine alabileceğiniz çocuk sayısını gösterir. Örneğin iki kişilik odaya çocuk sayısını 2 olarak seçersiniz. Sistem bunu iki kişilik odaya 2 çocuk alınabilir diye okur. Buraya 0 yazarsanız sistem odaya çocuk almaz.
Böylece satıcı acenta bu turunuz için iki büyük artı bir çocuk satışını yapamaz. Son sütunumuz kişi başı fiyat farkı sütunudur. Değerli TÜRSAB Rota acentaları, burası en çok hata yapılan yerlerden bir tanesidir. Dikkat ederseniz bu sütunun adı kişi başı oda fiyat farkı sütunudur. Buraya sadece oda farkları yazılacaktır. Toplam oda fiyatı buraya yazılmaz. Örneğin iki kişilik oda farkı sütununda burayı 0 bırakırsanız sistem kişi başı fiyatlar bölümünde girmiş olduğunuz kişi başı fiyatını 2 ile çarpacaktır. Tek kişilik oda farkında buraya girmiş olduğunuz miktar kadar kişi başı fiyatı ekleyecek, 3 kişilik odada kişi başı fiyatlar düşecektir. Bu bölümde fiyatlandırmanın biraz değişik olduğunu biliyoruz. Dikkat etmenizi önemli rica ederek fiyatlandırmanın bu şekilde yapılmasının nedenini ileride uluslararası kanallarla yapılacak bağlantılar için olduğunu belirtmek isteriz. Kişi başı oda fiyat farkları bölümünün en alt bölümünde bulunan artı işaretli yerden oda tipleri oluşturabilirsiniz. Bu bölümün çok detaylı olduğunu sizlere baştan söylemişiz. Ama daha bitmedi. Şimdi geldik ücretsiz iptal seçeneklerine. Turumuzu girmeye başladığımız ilk sayfayı hatırlayalım. Bu sayfanın en altında bir iptal koşulları kutucuğu bulunmaktaydı ve kutucuğun muhakkak doldurulması gerektiğini ve voucher'larda gözükeceğini belirtmiştik. Fiyatlar ve hareketler bölümündeki ücretsiz iptal seçenekleri daha evvel nihai tüketici ve satıcı acentaya belirtmiş olduğunuz iptal kurallarının sisteme tanımlanmasıdır. Bu bölümü doldurduğunuz takdirde sistem otomatik olarak ücretsiz iptal kesinti oranı veya günü belirler. Ücretsiz iptal yazısının hemen yanında bir küçük kutucuk bulunmaktadır. Bu kutucuk tıklandığında turunuzun son ana kadar herhangi bir kesinti yapılmadan tüm ödemenin misafire ödeneceğini kabul etmiş olursunuz. Eğer ücretsiz iptalin yanındaki kutucuğu tıklamazsanız sistem size iki soru sorar. Birincisi iptal kesinti oranınız, ikincisi ise ücretsiz iptale kalan gün. Bir örnek vererek açıklamaya başlayalım. Ücretsiz iptale tıklamadık. İptal kesinti oranına 30 yazdık. Kalan güne de 7 yazdık. Bunu sistem şu şekilde algılayacaktır. 8 güne kadar bu tur için bir iptal talebi geldiğinde tüm ödemesi kesintisiz geri yapılacaktır. Ama 7 güne kadar paranın tümü iade, 7 günden sonra yapılacak iptallerde %30 iade yapılacaktır. Fiyatlar ve hareket bölümünün genel bilgiler ana sekmesini bitirmiş bulunmaktayız. En çok eksikliklerin bu bölümde olduğundan dilediğiniz zaman TÜRSAB Rota operasyon ekibini arayabilirsiniz.
Küçük bir hatırlatma ile tamamlayalım. Genel bilgilerin hemen altında bulunan kalkış noktaları sekmesi çok basit olmasına rağmen birçok kişi tarafından unutulmaktadır. Bu bölümün doldurulmasını unutmamanızı rica ederiz. Kalkış noktaları bölümümüzde birinci sütunumuz kalkış noktası sütunudur. Bu kutucuk karşınıza boş gelecektir. İstediğiniz kalkış noktanızı buraya yazarsanız tur broşürü ve voucher'larda yer alacaktır. İkinci sütunumuz kalkış saati bölümüdür. Buradan da turunuzun kalkış noktasına göre kalkış saatlerini belirtebilirsiniz. Üçüncü sütunumuz kalkış şehri bölümüdür. Özellikle birkaç şehri içeren paket turlarda farklı kalkış noktaları belirleyerek şehre göre turunuzu doluluk sayısını arttırabilir, satış bölümü ara sekmelerinden kalkış şehri araması yapan turların listelerinde çıkabilirsiniz. Dördüncü sütun olan aktif bölümü kutucuklarını tıklayarak kalkış noktasını aktif hale getirebilirsiniz. Son sekmemiz olan fatura ayarları sekmesi, üçüncü fazda muhasebe entegrasyonu zamanında bize yarayacak bir bölüm olup şu anda aktif olarak kullanılmamaktadır. Değerli TÜRSAB Rota kullanıcıları, eğitim videolarımızı dinlediğiniz için teşekkürler diler, sağlıklı, başarılı ve bereketli günler dileriz. Saygılarımızla.